Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok önemli bir şey göstereceğim. Bayağı iyi bir detay. Arkadaşlar, ah şarjı azalıyor. Ee, arkadaşlar şimdi size bir tane karakter göstereceğim. Bakın. Tam buraya açayım. Bakın. Bu karakter görüyorsunuz değil mi? Profesör. Profesör karakteri arkadaşlar önceden vardı, oyunda kaldırıldı. Neden? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, ben de nedenini bilmiyorum açıkçası. Bakın. Bu çocuk gösteriyor. Bu yalan değil bu arada. Gerçekten Brawl Stars'ın orijinal kanalında göstermiş Brawl Stars orijinal kanalım dört nokta altmış dört milyon. Yani kandırmacı falan yapmıyorum şu an ben size. Orijinal Brawler yazarak şu şekilde orijinal Brawler yazarak şu videosuna tıklayarak e, tam şu videosunu otuz dokuz sıfır otuz dokuzuncu saniyede bulabilirsiniz. sıfır otuz dokuzuncu videosunda. Brawl Stars'ın orijinal kanalı e, kanları ne kanalı? Yani ben bir şey yapmıyorum. Ben bir kandırmaca yapmıyorum. Gerçekten. Bu profesör karakteri vardı, oynayan destansı olarak gelmiş. Bu arada bu da o zaman Süper Ender'miş. Gördüğünüz gibi. Mortis gizemliymiş yine. E, destansı olarak gelmiş, kaldırılmış. Nedenini bilmiyorum. Acaba neden kaldırıldı? Nasıl bir karakterde? Çok mu güçlüydü, çok mu güçsüzdü? Acaba bu karakter şu an bir şu anki karakterlerim yenilenmiş bir hali mi? Bunları merak ediyorum. Aslında bu karakter biraz arkadaşlar kime benziyor söyleyeyim mi? Gerçekten bu karakterin abi Brock olabilir mi bu? Brock'un eski hali diyeceğim. Çok mantıksız olur. Ama Brock'un eski hali şuradaki. Ama Brock'a da benziyor ağız, ağız yapışı bakın. Ağız yapışı ne ya? Ağız yapısı. Şöyle onun Brock'un ağzı da şöyle arkadaşlar. Şu şekilde. Ee, profesörün de ağzı böyle. Neyse, yorumlara yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsunuz. Like atıp abone olursanız da sevinirim.